Yüreğin üşüdüğü gün sıcacık bir günü düşün. Sıcacık bir bahar gününü, umudun büyüklüğünü ve sonsuz maviliğini göğün. Yüreğin üşüdüğü gün bir çocuğun gülüşünü düşün. Bir çocuğun beyaz düşünü, göveren dal uçlarını, çatlayan tomurcuğu ve çiçeklerin yerini her öpüşünü. Yüreğin üşüdüğü gün bir ormanın gümbürtüsünü düşün. Bir ırmağın türküsünü, bulutların beyazlığını, güneşin kızıllığını ve ıslatan yanını özgürlüğün.
Sakin göllerin kusuyduk. Salınarak suyun yanağında, yarılan ekmeğin busuyduk. Gözüm yaşarıyor, yüreğim yanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle. Gözüm yaşarıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle.